Bir arkadaşım demiş ki 300 bin barajı değişebilir mi, 400 bin olur mu? Mühendislikler için çok zannetmiyorum arkadaşlar baraj konusunu. Ama YÖK'ün bu sene barajlarla ilgili belki çalışması gerektiğini ben de düşünüyorum. Mesela eczacılık için, diş hekimliği için, vakıf üniversiteleri zorda bu sene olacak. Çünkü o baraj uygulamalarında bir sürü arkadaşımızın da sıralaması beklediğinden aşağıda geldi. Tercih yapacak arkadaşlarım baraja takılıyor. Belki onlar için bir esneme, çok dillendiriyoruz, ekranda da dillendiriyoruz. Biz bütün barajlar için dillendiriyoruz aslında bu sene. Çünkü bu pandemi hocam başka bir gerçeklik yarattı.
Evet.
Arkadaşlarım hem hazırlık sürecinde bir haksız rekabet var, yani gerçekten ciddi bir kriz yaşadılar. Sıralamaları da beklediklerinden aşağıda geldi. Bir sürü tercih yapacak arkadaşım takılıyor bu mevzuya.
Bir de şöyle bir şey var.
Hı hı.
Ekonomik, ülkenin yaşadığı ekonomik zorluklar, velilerin yaşadığı ekonomik zorluklar tercih sıralamaları bile öğrenci arasında çok değiştirebilecek faktörler baktığımız zaman.
Evet. O yüzden ben de esnemesi gerektiğini söylüyorum. Televizyon ekranında da söylüyorum, burada da söylüyorum. YÖK'te de çok bu işin uzmanları var. Onlar da herhalde benzeri değerlendirmeleri yapıyorlardır. Ne zaman açıklanır bu? Tercih süreci bitmeden açıklanır. O konuda merak etmeyin, zaten ona göre tercih yapacağımız için bitmeden açıklanır. Umut ediyorum olur.